Evet arkadaşlar, üçüncü videom su grubu burçlara Temmuz ayı yorumları yapacağım. Temmuz ayında yengeç, akrep, balık burçlarını neler bekliyormuş? Yengeç burçları için bir bakalım. Para, hareket, aşk, karar. Bu kartın enerjisini temizleyeceğim. Her burca çektim herhalde. Derin kederli olduğu bir durum. Evet sevgili yengeç burçları. Yengeç burçları böyle e, bir ayakları üzerinde sağlam duran, cesur, çalışan, kazanan e, bir kadından destek alacaklar veya bu siz de olabilirsiniz. E, çalışan, kazanan, bağımsız, cesur ve e, didinen bir kadını, emek veren bir kadını işaret ediyor. Parasal anlamda rahatlama e, bir ve bir tamamlanma yaşayacağınız bir ay görüyorum size. Gerçekten üstün başarı sağlarsınız. Parasal anlamda tam bir tamamlanma, eksik borçlar varsa, ödeyemediğiniz yerler varsa borçları kapatma bu ay söz konusu. Ama yine sizin çok çalışmanızla olacak çünkü ek gelirler görüyorum. Ek gelirlerin e, para hanenizde sizi rahatlatacak boyuta geleceğini ve rahatlatacağını gördüm sevgili yengeçler. Hareket bu ay e, sizin daha önceki girişimlerinizden ötürü bir terfi etmeniz söz konusu olabilir işte. Eğer işte terfi veya işinizde uzmanlaşma, bir sertifika alma bu ay kendinizi insanlara hayran bırakacak derecede bir başarı görüyorum sevgili yengeçler. Aşkta bir ayrılık yaşama sanki söz konusu olabilir arkadaşlar. Ee, biraz aşkla alakalı mücadele ve sizi bırakıp giden bir sevgilinin arkasından kendinizi ispatlama e, durumu olabilirmiş. E, kendini savunma, tekrardan bir araya gelmek için ama e, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bu ay Para kazanmak, yani çalışmak size aşkı unutturacak. Kazandığınız paralar çok iyi olacağı için de yüzünüzü güldürecek gelişme parayla alakalı bu ay. Bu ay sizi biraz üzgün ve gergin görsem de ay sonuna doğru rahatlayacağınızı ve güzel gelişmeler yaşayacağınızı, ay içinde sizi üzen bu ayrılığın haberini alıp sekizinci dokuzuncu ayda tekrar barışma olabileceğini düşündüm işin gerçeği. Ee, Ağustos'ta gelişme olur ve tekrar bir araya gelirsiniz arkadaşlar bu ayrıldığınız kişiden yengeç burçları. Akrep burçları için bakıyorum. Evimin bir üyesi de Akrep burcu. Hemen bir bakalım. Akrep burcunu bu ay neler bekliyor? Sevgili Akrep burçlarının para durumlarına bir bakalım. Arkadaşlar yükselen burcunuza da ay burcunuzu da dinleyin. Hareket, aşk ve karar. Gerçekten niye bilmiyorum bir tanesini ters bir tanesini düz açtığımı. Sevgili Akrep burçları, bu ay parasal anlamda e, gerçekten bir maaş artışı veya yeni bir işe girme, yeni bir gelir elde etme e, ihtimali yüksek. Çünkü parasal anlamda bu ay refaha kavuşacağınız bir ay gibi görünüyor Akrep burçları için ve bolluk bereket hayatınıza giriyor. Bu ay çok çalışacağınız, para kazanacağınız, güzel kazanacağınız, ek gelirler elde edeceğiniz bir ay olarak görünüyor. Hareket. Şimdi arkadaşlar akrep burçlarının adım attığı, giriştiği, girişimleri olduğu bir konu var. Lütfen kendinize göre konumlandırın. Bu konuyla alakalı çok güzel ya. Bu girişimlerin ben e, işin gerçeği burada sadece girişim olarak gördüm. Şansım yüksek gibi hayal ettiğiniz bir girişim olarak görünüyor ama bu girişimlerle alakalı güzel bir başlangıç var. Hislerinize güvenin, hedefe kilitlenin. Şimdi tam zamanıymış. Temmuz ayında e, yaptığınız girişimlerin güzel bir başlangıcı görünüyor. Çok heyecanlandırıcı bir başlangıç hayatınıza geliyor arkadaşlar. Aşkta çok güçlü bir aşk yaşıyorsunuz. Mutlusunuz. Aşk da yüzünüzü güldürecek e, güzel gelişmeler. Eğer sorunlu ilişkiniz varsa ilişkiniz düzelir. Aşkınızı doya doya yaşayacağınız bir ay olarak görünüyor. Aşkı olmayan insanlar varsa Akrep Burcu olup da onlara da hayatına güçlü bir aşk geliyor diyebiliriz.
Yani bu ay için sadece e, akreplere çok güzel şeyler söyledim ya. Sadece akreplere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Zaman zaman aklınızla, mantığınızla e, bazı kararlar alıyorsunuz ve e, tartışmalara sebebiyet verebiliyor bu kararlar. Arkadaşlar olaylara farklı perspektiflerden de bakmayı deneyin. Karşı tarafla empati yapmayı deneyin. Çünkü e, eğer empati yapmayı başarırsanız aslında canınızı sıkacak, kendinizi böyle teste tabi tutacak veya karşıdakilere karşı, yani ilişkideki insan olabilir, iş arkadaşlarınız olabilir, aile, eşiniz olabilir. E, o insana karşı kin, nefret beslemenize hiç gerek olmaz. Yeter ki onun gözünden de bir konuyu görebilin. Ee, eğer onun gözünden konuyu görebilirseniz ben bu ay rahatlayacağınızı ve sevginizi ailenize ve e, herkese gösterebileceğinizi düşünüyorum. Akrep burçları lütfen yoruma aldım kabul ettim yazsınlar. Akrep burcu beni de heyecanlandırdı. En güzel akrebi açtık bu ay. Hadi balık burçlarına da bir bakalım. Balık burcu para, hareket, aşk ve karar. Balık burçları parasal anlamda eğer bir mahkeme varsa, para, miras, e, alacak verecek bir davası varsa çözülüyor, olumlu çözülüyor ve siz gerçekten parasal anlamda kutlamalara hazırlanın. Balık burcu, arkadaş çevrenizle e, bu parayı kutlayacaksınız. Hayatınıza çok güzel bir para geliyor. Eğer dediğim gibi bir mahkeme durumu varsa da vermişsiniz mücadelesini zaten. Mahkeme olumlu sonuçlanır ve paranızı alırsınız. Gerçekten kadeh kaldıracağınız kadar sevineceğiniz güzel bir para geliyor. Hareket. Şimdi arkadaşlar çok fazla çalışmış, yorulmuş, sorumluluk almışsınız. Artık sonuna gelinmiş, böyle sıkıntılı ve kaldıramayacağınızdan fazla yük aldığınız, böyle artık çalışmaktan çok yorulduğunuz bir döneme işaret ediyor ama bu ay bir tatile çıkın. E, çünkü bu artık yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Sonuna gelmişsiniz. Bu ay rahatlarsınız, bir tatil planlayın diye düşündüm sizler için. Bu rahatlatıcı olacaktır. Aşkta Mutsuz görünüyorsunuz balık burçları. Kendinizi eli kolu bağlı, çaresiz, artık yani bizden olmaz dediğiniz ilişkide aranızın düzeleceğini, keyfinizin yerine geleceğini söyleyebilirim. Ancak bu ilişkideki erkeği sizin, yani kadının erkeği hayal kırıklığına uğrattığını söyleyebilirim. Adam zaman zaman hayal kırıklığına uğrasa da e, siz güzel ve ciddi bir karar alırsınız ilişkiyle alakalı bu ay artık bir evlilik yoluna girelim gibi bir düşünceye geçebilirsiniz. Balık burçları için de güzeldi. E, hepinize şifa olsun arkadaşlar. Lütfen yoruma balık burcu aldım kabul ettim diye e, yazmayı unutmayın. Lütfen güneş, ay ve yükselen burcunuza göre üçünü de dinleyin.